Hastalıktan, beladan, fitnelerden, kafirlerin mantığından, fakirlikten, her şeyden afiyet isteyeceğiz. Aziz kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz amcası Abbas radıyallahu anh ona bana güzel bir nasihatte bulun diye bir ricada bulunduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, yani amcası Abbas bana bir nasihat et Resulullah olarak diye aleyhissalatü vesselam geldiğinde amca Allah'tan afiyet iste demiş. Amcası da Abbas radıyallahu anh anlayamamış bunu. Aradan birkaç gün geçmiş. Tekrar uygun bir pozisyon bulduğunda ya Resulallah senden ricada bulunmuştum, bana bir nasihatte bulunsana demiş. Tekrar buyurmuş ki amca dünya ve ahirette Allah'tan afiyet iste, bundan büyük nimet yok buyurmuş. Demek ahirette de afiyet söz konusu. Mahşerde beklemek o kadar kolay mı? Kolay mı? Bırak o kadarı. Bir mızrak kadar güneşin yaklaştığı bir yerde bekleyeceksin. Bir de bir grubu, Allah'ın bir grubu arşın gölgesinde gölgelendirdiğini göreceksin. Demek ki ahirette de afiyet lazım. Dünyada zaten lazım. Bu sebeple Allah'tan bela istemek mümince bir politika değil. Allah'tan afiyet isteyeceğiz. Afiyet için dualar edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emri bu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize dualar öğretmiş. Allahümme inni es'elukel afiyete. Allah'ım senden afiyet isterim deyin buyurmuş. Allahümme inni es'elukel afve vel afiyete. Allah'ım senden hem affetmeni hem afiyet vermeni isterim deyin buyurmuş. Neden? Affedilmek yani ahiretini düzeltmek demek. Afiyet dünyada yaşamak demek. Hepimizin namazlarda muhakkak okuduğu meşhur Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kina azaben nar duası da var. Ey Rabbimiz, dünyada bize güzellikler ver. Ahirette de güzellikler ver ve ateşten koru bizi. Afiyet duası. Afiyet duasına hepimiz muhtacız. Kardeşlerim, unutmayalım. Bedenimiz ve zamanımız, zaman, hayat, geçirdiğimiz dakikalar afiyette olursa iyi Müslüman olabiliriz. Para kazanabiliriz. Aile düzenimiz devam ettirebiliriz. Afiyeti bozulmuş birisi zamanını kullanamıyordur. Bedenini çalıştıramıyordur. Fonksiyonlarını icra ettiremiyordur. Ve problem insandır. Kendisine problemdir, Çevresine problemdir. Ya alkole salacaktır kendisini, her şeyi gidecek bu sefer. Ya yalana bulaşacaktır, şahsiyeti berbat olacak, ahireti berbat olacak. Veyahut da aslı gibi olmayan uyduruk bir kimliği olacak. Bir şeyi unutmayacağız. Allahu Teala bizi çocuklarımızla imtihan edebiliyor, değil mi? Malımızla imtihan edebiliyor. Sağlığımızla imtihan edebiliyor. Ailemiz üzerinden imtihan edebiliyor. Çevremiz üzerinden imtihan edebiliyor. Ülkemiz üzerinden imtihan edebiliyor. Siyaset üzerinden, ziraat üzerinden, kuraklık üzerinden imtihan edebiliyor. E bunlar hepsi işte afiyetimize temas eden şeyler. Afiyetimizden bizi imtihan ediyor. Müthiş bir yatırım yapıyorsun, büyük bir bahçe kuruyorsun, artık dünyanın yarısının domatesi benden diye planlar yapıyorsun. Kurak oluyor o sene. Su artezyen kuyusu açıyorsun, artezyen kuruyor. Bütün yatırımın boşa gidiyor. Afiyet değil, her şeyin gitti senin. Ama sen rahatsın. Rahatsın sen. Allah imtihan etti. Vardır bir şey bunda diyorsun. Yapabileceğin bir şey yok senin. Ama ekim zamanı, çalışma zamanı, eş seçim gününde, ders çalışma gününde, kalkıp işe gitme vaktinde yanlış yaptıysan afiyetini sen kaçırıyorsun. Biz Allahu Teala'dan bir musibet, bir imtihan geldiği zaman hiçbir şekilde Allahu Teala'ya karşı çıkacak halimiz yok. Çıksan ne olur zaten? Ahiretini de berbat edersin. Ama onu kâra dönüştürebiliriz. Bize gelen musibeti toparlayıp geri göndeririz. Yani üzerimize düşeni yaparız. Gittiği kadar gider, gitmediği kadar geri kalır. Bir sıkıntı yok. Ama biz hataya sebep olmamalı, afiyetimizi kaçıran kendimiz olmamalıyız. Üzerimize düşen budur. Ailede özellikle, iş yerinde özellikle, kişisel psikolojimizde özellikle. Eğer bunu beceremezsek kardeşlerim, şeytan bizi ilk imtihan anında, ilk sıkıntıda eski güzellikleri de unutturan, eski afiyetlerin nankörü haline getirttirir. Bu ne demek? Bugün hastalandım. Kaç yaşındasın? kırk. kırk birinci senenin başında bir ameliyat gerekti. Nedir bu çektiğim diye bağırıp çağırıyorsun. Ey nankörlük abidesi! kırk senedir müthiş bir sağlıkla yaşadın. Sen demek ki kırk sene hak etmediğin şeyi kullanmışsın. kırk birinci senede bir ameliyat oldun diye dünyayı yıkıyorsun. Nerede eski güzellikler, eski afiyetler? Demek ki sen nankörsün. seksen sene de olsa nankörlük edecektin demek ki. Der melekler insana o zaman.